Merhaba arkadaşlar, yirmi üç Haziran iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri, yorumları, videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlamada kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebiliyorsunuz. Bunu oldukça her videomda defalarca tekrarlamadan küçük bir bedelle yapıyorum ki gelip görüp neler yaptığımızı, ne kadar başarılı olduğumuzu kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü güne videolarımı atıyorum, silmiyorum, kaldırmıyorum. Başarımı incelerseniz aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını, full günlerle dolu olduğunu kendiniz teyit edebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanacaksınız. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Zaten bir sürü yer denemişsinizdir. İddiada başarılı olduğumu sistemli olursa olunabileceğini göreceksiniz. Kimseye buradan baskı yapıp zorlamayacağım. Kararı söylediklerimi araştırıp siz vereceksiniz. Katıl butonu var ana sayfada. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar ücretsiz Telegram grubundan veya Instagram adresinden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat sıfır birde Copa de Brasil'de Atletico Go ile Goiás karşı karşıya geliyor. Atletico Go'nun form durumuna baktığımızda ilk yarısı bir bir biten kendi evindeki Avaí karşılaşmasını iki bir galibiyetle sonuçlandırmıştı. İlk yarıyı bir sıfır mağlup bitirdi. Corinthians karşılaşmasını ise kendi evinde bir sıfır kaybetmişti. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı dört bir mağlup bitirdi. Palmeiras'a dört iki yenilmişti. İlk yarı iki sıfır önde bitirdiği Fluminense'yi deplasmanda iki sıfır yenmişti ve ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği International karşılaşması ise bir birlik beraberlikle sonuçlanmıştı. Goiás ise kendi evinde ilk yarı bir bir bitirdiği International'ı iki bir mağlup olmuştu ve ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Ceará karşılaşmasını ise bir birlik beraberlikle kendi evinde sonuçlandırmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Fortaleza ile bir bir beraberlikle ayrılmış. Botafogo'yu ise iki bir yenmeyi bilmişti. İlk yarı bir sıfır önde bitirdi. Deplasman Bragantino karşılaşmasını ise bir sıfır kazanmıştı. Brezilya Kupası'nda saat sıfır birde oynanacak olan Atletico Go Goiás karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Amerika Birleşik Devletleri Open Kupası'nda Sporting Kansas City ile Union Omaha, Omaha karşı karşıya geliyor. Sporting Kansas City'nin form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdikleri New England Revolution karşılaşmasını iki sıfır, iki bir, Whitecaps karşılaşmasını bir sıfır kaybetmişti. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdi Houston Dynamo karşılaşmasını ise ikiden bir olarak iki birlik skorla kazanmasını bilmişti.
bir bir ilk yarısı bir bir berabere biten Colorado Rapids karşılaşması da yine aynı skorla iki bir kendi evinde kazanmış. Deplasmanda ise ilk yarı bir sıfır önde bitirdi. Earthquakes San Jose karşılaşmasından ise bir bir beraberlikle deplasmanda Sporting Kansas City ayrılmıştı. Union Omaha, Omaha ise ilk yarı sıfır sıfır biten kendi evinde Northern Colorado karşılaşmasından golsüz ayrılmıştı. Deplasmanda ilk yarı bir sıfır önde bitirdi. Tucson'u iki bir, Red Bulls'u bir sıfır skorlarla yenmesini bilmişti. Bir diğer karşılaşma ise deplasmanda bir bir ilk yarısı sonuçlanan Minnesota karşılaşması. İkinci yarıda attığı tek golle Minnesota'yı deplasmanda iki bir yenmeyi başarmıştı. Richmond Kickers ise ile deplasmanda ilk yarının skoru olan bir bir ile beraberlikle karşılaşmadan ayrılmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Open Kupası'nda saat yirmi üç sıfır üç otuzda oynanacak olan Sporting Kansas City Union Omaha karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Kolombiya Primera A'da saat sıfır dörtte Atletico Nacional'la Deportes Tolima karşı karşıya geliyor. Atletico Nacional Grup A'da lider durumda bulunuyor. altı karşılaşmada üç galibiyet, üç beraberlik aldı. on gol attı, beş gol yedi, on iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Junior'ı iki birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altta tamamladı Atletico Nacional. Tolima ise altı karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. yedi gol attı, iki gol yedi, on üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Envigado'yu bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmanın tamamını iki buçuk gol altla tamamladı. Saat sıfır dörtte Kolombiya Primera A'da oynanacak olan Atletico Nacional Deportes Tolima karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Saat on sekiz otuzda Finlandiya Ykkonen'de S J K ile Pepo karşı karşıya geliyor. S J K ligde üçüncü sırada yer alıyor. sekiz karşılaşma dört galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. on altı gol attı. altı gol yedi, on beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde K T P ile bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı S J K. Pepo ise sekiz karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, beş mağlubiyet aldı. altı gol attı, on yedi gol yedi, beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendilerine Japs'a dört ikilik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Saat on sekiz otuzda Finlandiya Ykkonen'de oynanacak olan S J K Pepo karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız.
Saat yirmi birde Uluslararası Dostluk Karşılaşması'nda Belçika kadınlarla Kuzey İrlanda kadınlar karşı karşıya geliyor. Belçika kadınların form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı sıfır sıfır biten Rusya ve Galler karşılaşmaları golsüz sıfır sıfır skorla sonuçlanmıştı. Deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda ise ilk yarısı sıfır sıfır biten İngiltere karşılaşmasını üç sıfır kaybetmiş. İlk yarı üç sıfır önde bitirdi. Kosova karşılaşmasını deplasmanda altı bir, ilk yarı üç sıfır önde bitirdi. Deplasmandaki Arnavutluk karşılaşmasını ise deplasmanda beş sıfır Belçika kazanmıştı. Kuzey İrlanda'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalar ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. İngiltere'ye beş sıfır mağlup olmuştu. İlk yarısı sıfır sıfır biten Romanya karşılaşması ise kendi evinde bir sıfır kaybetmişti. İlk yarı üç sıfır önde bitirdiği Faroe Adaları karşılaşmasını üç bir, ilk yarı dört sıfır önde bitirdiği Kuzey Makedonya karşılaşmasını ise evinde dokuz sıfır kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı sıfır sıfır biten Avusturya karşılaşmasını üç birlik skorla deplasmanda Kuzey İrlanda kaybetmişti. Uluslararası dostluk karşılaşmalarında saat yirmi birde oynanacak olan Belçika kadınlarla Kuzey İrlanda kadınlar karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminleri, katıl kampanyaları, ekstra tahminler, bonus kampanyaları Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayıp Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, fantezi aranlar, hayalperestler, idealci olmayanlar, yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da verdiğim maçlar arasından ikili üçlü cımbızlayıp kendi şanslarına göre kendi kuponlarını oluşturabilirler. Benim kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistiği, iddaa analiz ve iddaa istatistik verini dikkate alıp emek vererek oluşturdum. Günün ideal kasa katlama, banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, emek harcanmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız, hepsinden önemlisi başarı istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı video yorumlarına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Bu kanal hepimizin kanalı arkadaşlar. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Ben hepinizi çok seviyorum. Bay bay.